Uzun süre sonra tekrardan video çekiyorum. Uzun süredir niye çekmiyorum? Çünkü arkadaşlar yani ben de işlerim oluyor çok. O yüzden daha çok böyle ne bileyim kendi işlerimle uğraşmayı daha çok seviyorum yani. Aslında benim de işim bu YouTube kanalı. Ama yani bu aralar gerçekten YouTube kanalından bayağı sıkılmaya başladım. O yüzden bugün de neyse ki videomuzu çekiyoruz. Böyle bir araba aldım arkadaşlar ben. Güzel de arabaya benziyor ama araba gerçekten yavaş. Şöyle birazcık oyunun seslerini arttıracağım. Size inşallah düzgün geliyordur benim sesim. Çünkü arkadaşlar gerçekten geçenki videoda kötü çıkmış sesim. Ama yapacak bir şey yoktu. Sesi düzeltemedim. Hop bakalım. Abi dur. Ben bunu şimdi buradan fulleyeceğim. Buradan gelip şuradan birazcık kısacağım. Yeter ya bu kadar. Arkadaşlar bu arabayı alma sebebim gerçekten çünkü çok insan taşıyabiliyor. Aa, suçlu bulduk. Gelin arkadaşlar suçlu taşıyalım. Nasılsın falan diyor. İyiyim kardeşim. Oha, direkt yanımda polis var. Abi ben nasıl buradan geçeceğim? Bir de ağır araba aldım ha ben. Şuradan hemen 2 dakikada hemen bas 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 bas. O sabit o galiba, o da sabit sabit. O sabitken biz de buradan geçelim. Şimdi buradan dümdüz basmam lazım yandaki haritaya baktığımda. Diyecektim. Polis. Hadi şu kameranı çek de bize bir basalım ya. Abi geçemem. Geri bas, geri bas, geri bas, geri bas. Abi oradan da çok zor yani geçilmesi. Bu kişi burada olduğu için. Şu köşeden. Vallahi abi vuracağım yani. Ops mos deme. Allah direkt oldu. Bak şu kamera da ufaktan ufaktan hareket ediyor. Görüyorum. Ya biz de taksicilikte iyiyiz ya. Hem de bayağı iyiyiz. Kırmızı ışıkta geçtim.
Abi şuradan basma ihtimalim yok ya. Basamam abi. Bastım anda bak. Oha, birisi öyle bir yanımdan geçtik arkadaşlar. Az önce arabanın içinden geçti. Dur bas. Basmıyor. Araç basmıyor. Yokuş yukarı çıkamıyor ki. Araç çok ağır. Birazcık geri gitsem. Abi polis arabası gelir diye korkuyorum ben. Çünkü polis arabası takip ediyor direkt. Ya polis arabasının önünde kırmızılık var yani. O kırmızılığa ben yana... <gasps> Arkamda polis. Abi iyi ki de fark edilmedim ha. O anda gaza basmasaydım muhtemelen polis abi benim peşimdeydi. Buraya gelmez değil mi o abi? Gelmedi, gelmedi. Ha, benim bir şekilde şuradan karşıya çıkmam lazım bir saniye. Haritayı tam iyi göremiyorum arkadaşlar. Sizin göremediğiniz bir sayaç var orada. Benim görebildiğim sadece bir sayaç var. Haritada şuraya dönmemi galiba istiyor. Abi. Değdik. Değdik. Polisler geliyor. Bas. Basabildiğin kadar bas. O yoldan dönemeyeceğim. Boş ver. Of, çok fena çarpıyor oğlum ya. Bu araç da çok da hızlı değil. Şuradan dönsem. Abi durdurdu. Basamıyorum. Şu anda gaza basamıyorum. Abi gaza basamadım. <laughs> Of. Hayır ya. Ya dur ya, ben niye bunu alıyorum abi? Şöyle bir aracım daha var benim, bunu al. 4 kişilik aile taşıma zorunluluğum yok ki. Al abi bunu. Bas ya, bu daha hızlı. Ama 4 kişilik aileler de daha çok para veriyor ya. Dur dur, ben 4 kişilik aileleri. Oha, tam da bak iki adamın tam da yanında durdu lan. Kaç? 3. Gelin beyler, ben sizi alırım. Rotamız belirlendi. Ama arkadan dönmem istiyor. Ben ileriden dönerim bir şekilde. Hah, yeni rota belirlendi tekrardan. Şuradan döneceğiz. Abi burada duramam, üzgünüm. Allah. Abi direksiyon kabiliyetim çok iyi değil. Arkadaşlar hız yapmamı istiyorlar bakın. Ekstra 1K verebilme ihtimali var. Ama eğer ki ben onu eğer ki yani hızlı gitmezsem o 0.5K'ya düşüyor. Abi hadi bassana. Çıkma. Oha, durdu araç. Bu yokuş yukarı çıkamıyor abi ya. Bu araç gerçekten yokuş yukarı çıkamıyor. Baksana adam bastı ya. Abi çık. Çık önümden. Çık. Abi basmıyor araç, basmıyor.
Abla ben sizi başka bir yoldan mı götürsem, ne yapsam? Araç basmıyor aga. Hadi be basarsın. Hadi bak şuradan şuraya geldik. Adamın. Tamam bir K'ya geri çıkardık. Ama birazcık kötü döndük. Şu iki adamı alacağım ama diğer aracı alacağım abi. Bu ne lan? Aa tam da burada bekliyor lan. Tamam seni alacağım. Şansımda sen varsın. Şunu ara var da onları almayacağım. Boşver. Oğlum lan benim aracımı, adamlarımı çalma lan. Oğlum benim değilse kimsenin lan bu. Dur. Araç değiştir. Ya adamlar gitti. Kardeş sen şansındasın. Hadi gel. Hadi gel bakalım seni götürüyorum. 8 dakika olmuş bu arada arkadaşlar. Al işte bak hız dediğim bu abi. Bu iyi basıyor bak bu araç. Şimdi şurada bir rampa var. Buradan atlıyoruz. Aşağı iniyoruz. Buradan şöyle dönüyoruz. Yolu uzattım ya. Şöyle. Çıkın çıkın. Bak yolu kısalttım kardeş. Senin için. Allah. Allah sinyal çalıştım oyunda. Geldik geldik. Oğlum dur lan park edemedim. Tamam. Kaptan hadi sen burada. Oo iyi para verdi lan. Onları alamıyorum arkadaşlar. İstemiyorlar. El sallayanı alabiliyorum ben. Ya bakalım bunlar el sallayacak mı? Sallamadı bak mesela bunlar el sallamıyor. Geri ben bunları el sallamamasına rağmen almayı denersem. Bakın. Üzerinde yazıyor yazıyor. Sorry for diyor. Ben tek kişi taşıyabiliyorum yanımda. Tamamdır bas şimdi bakalım sen. Ablam sen kaç kilometre hızlı istiyorsun? Dur bir saniye yavaş mı gitmemi istiyor acaba?
Hızlı gitmemi istiyor. Allah senin hız anlayışını ben seveyim ya. Nasıl bir hız anlayışım var? Abla az önce gittiğimiz hız senin istediğinden daha fazla. Bak hızlanıyorum ama şey yapıyor. Bir K'dan düşüyor. Bak yavaşlıyorum. Daha da düşmeye başlıyor. Hızlanıyorum daha da düşüyor. Ablacığım sen nasıl bir hız istiyorsun? Yok abladan biz para alamayacağız ha. Ya sen de polis misin nesin? Çık önümden ya. Ablacığım senin isteyeceğin hıza başlarım ya. Basarım ben. Ya bak şimdi yükseliyor. Ablacığım ben az önce bu hızla gidiyordum zaten. Abi bu kafayı yersin ya. Geldik ablacığım geldik. Dur, park edemedim. Araç çıkmıyor. Oha, gaza basıyorum çıkmıyor araç. Dur bekle. Patinaj çekeceğim birazdan. Bence oldu abi. Ya illa şurayı niye park etmem lazım benim ya yeşil noktaya? Şu yeşil noktayı park etme zorunluluğunu kaldırabiliyor muyum ben? Tamam iyi para aldık da abi yine düşük aldık ki. Kadının isteyeceği yani şey de şey değil. Bak bu iyi birisine benziyor. Ama ben daha yükseğini bulurum. Siz teksin değilsiniz. Benim 4 direkt. Gel sen iyisin bak. Hissettim. Hadi gel gidelim. Tamam kardeş. Oha bu da çok hızlı gidiyor. Abi ben mi delilerle bulunuyorum ya? Dur lan. Seni uzatacağım lan. Yolunu uzatacağım abi senin. Valla bakın arkadaşlar farlar bile... Ne? Sarı mı? Ben bunları şey yapmıştım. Mavi yapmıştım. Yine mi bozulmuş ya bunların renkleri? Tam orta şeritteyim de. Neyse. Peki. Allah! Son anda aşağı düşmekten kurtardım abi seni ya. Benim yeni bir araba almam lazım. Bu hızı istemiyor insanlar. Daha hızlı istiyorlar. Abi zaten saniyede 200 kilometre çıkıyoruz lan neredeyse. 200 demeyeyim de 20 kilometre çıkıyorum ben. Bak hatta deneyeceğim lan birazdan, bekle. Ne mi? Ne neyse. Küfür mü ettim lan sana yoksa niye kaptın?
Burası tamam kardeş. Paramı ver. Getirdim. Aferin. Şimdi bak. Bakalım. Bak. Şu anda motoru iyice yakıyorum. Hakikaten saniyede 15 mi 20 mi ne kilometre çıkıyorum abi ben. Dur lan uçacağım oğlum. Çok güzel uçtum. Oğlum bu ne Allah aşkına. Arkadaşlar şu anda mouse'un durduğu yere bakar mısınız? Bakın space'e basınca bir şey oluyormuş. Tam gösteremiyorum çünkü kapat diyor. Anladınız, şurada bir şey. Buna basınca ne oluyor lan? Hiçbir şey olmuyor oğlum. Birisi mi geldi lan bize? Yok gelmemiş. Evde de tekim, bir korktum. Kapı açıldı gibi bir ses geldi. Neyse arkadaşlar 15 dakika olmuş. Allah. Neyse şöyle birazcık basalım biz de. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. 5 like devamı gelecektir. Görüşmek üzere. Bye bye. Oğlum ben hakikaten lan buradan nasıl çıkacağım? Lan araba batıyor.